Arkadaşlar bize güzel birlikte YouTube'da bay, e, bayağı önce, yani üç dört yıl, yani ben şu an on beş yaşındayım. on bir yaşımda çektiğim videoları göstereceğim. Çok cringe. Bunu hiç kimse sizden bilmiyordur. Buna emin, emin olabilirim. Bugün çok cringe olacağım ben. Siz bayağı dalga geçeceğim yani ben çok kötü olacak. Ee, en cringe, az cringe'den bahsetsem yoksa en cringe'den bahsetsem? En az cringe'den. Burada.
Arkadaşlar ben Yunus, bugün sizle de villada.
Bekle.
Arkadaşlar ben
Yunus Karaosmanoğlu bugün sizlerle video paylaştı ve videoda villada kedi korkuttu.
Yunus, bugün sizle de villada bir kedi korkutacağız. Buraya gaba yaban gibiyim lan. Çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. Çok kötü.
Ya <laughs> niye, niye çekmişsin ben bunu ya?
Çok kötü. Kendimden de korktum lan ben. Evet arkadaşlar. Gidelim. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Kedi şurada bekliyor.
Şurada koltuğun üstünde. Bu arada. Kedi görünmüyor bile daha.
Koltukta.
Evet, cringe bastı hazır mısınız? Bakın.
Eee, başladı. Bitti. Bitti bitti bitti. Bitti. Arkadaşlar ben Yunus, bugün sizle de villada bir
Çok cringe. Aa! Şimdi ikinci cringe'imize geliyoruz. Yemin ederim sihir miydi? Say Sarkı'nın anasının boyamışım, yani sesim kısıkken söylemiştim sihire. Geliyor.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle dabasını dumanımızı
<laughs> Ya tipe bak. Bu benim. Bu benim. Bakın. Burada on bir yaşındayım. Tipe bak, cin gibi gözüküyorum lan.
söyleyeceğiz. Basıyoruz. Dabasını dumanımız gümüşlere durmaz akar.
Oh.
Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. La la sesimizi yer göksü dinlesin. Sert adımlar nesin? Bu nesin? Bu gök deniz ne var?
Gerizekalı çocuk gitmiş dedim deftere sihir yazmış, sesi kısık.
Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar.
Ve bu video yetmiş bir izlenmiş.
Yürüyelim arkadaşlar. Lale sesimizi yer göğsü dinlesin. Sert adımlar ellerin nesin? Bu dağlar taşlar güzel kuşlar.
Ya bu insanlar, insanlar. Güneş ufuktan bir gün doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök dinlesin. Ses adımlar yerler inlesin, inlesin. Arkadaşlar orada bitir.
<laughs> Yalnız ablamın değil, bakışa bak bak.
Sesimizi yer gök dinlesin.
Bak solda.
Ses adımlar yerler inlesin, inlesin.
<coughs> Çok cringe.
Arkadaşlar orada bitiriyoruz.
Ne?
Haftaya görüşürüz. Ve unutmayın, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.